Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli tarifleri sizlerle birlikte kanalımda yapmaya devam ediyoruz. Sizler de bu güzel tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve hemen bugünkü tarifime geçmek istiyorum. Bugün sizlere doğum günlerinde kullanmak için eti puftan ve de marshmallow'dan güzel bir süsleme yapacağız. Şimdi isterseniz hemen başlayabiliriz. Gerekli olan malzemelerimiz bu şekilde eti puflarımız var. Bir paket marshmallow'umuz var. Bu şekilde bonibon şekerlerimiz var. Renkli şekerli süslemelerimiz var. Ve de üzerine kullanmak için, göz yapmak için damla çikolata kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen yapılışına geçebiliriz. Öncelikle eti puflarımızı açarak başlayalım. Bu şekilde bambu çubuklar kullanabilirsiniz eti puflarımızı dizmek için. Dilerseniz bir tane eti pufla da yapabilirsiniz ya da isterseniz kardan adam şeklinde yaparak iki tane eti puf kullanabilirsiniz. Bir tane eti pufumuzu aşağıya indirelim ve arkasından diğer eti pufumuzu da takalım. Bu şekilde hazırladık. Şimdi hemen süslemesine geçebiliriz. Damla çikolata, parça çikolata veya yine bonibon şekerlerini kullanarak göz yapabilirsiniz. İyice bastıralım ki düşmesinler. Daha sonrasında bu şekilde bonibonlarla burun yapalım. İsterseniz bir tane de ağız yapabilirsiniz. Ve de kardan adamımızın düğmelerini yapalım. Bu şekilde hazırlıyoruz. Ve bu şekilde poşetlerimiz var. Yapmış olduğumuz kardan adamlarımızı alıyor ve poşetin içerisine yerleştiriyoruz. Ve en son hepsini tamamladıktan sonra altını kurdele ile bağlayacağız. Şimdi bir tane daha sizlere göstermek istiyorum. Ve bambu çubuklarımıza takıyoruz.
Ve çikolatalardan gözlerini yapıyoruz. İyice batırmaya çalışalım, düşmesinler. Daha sonra kardan adamımızın burnunu yapalım. Bir tane ağız yapıyoruz. Ve de düğmelerini yapıyoruz. Ve poşetin içerisine yerleştiriyoruz. Ve kardan adamlarımız hazır. Ben şimdi hepsini tamamlıyorum. Daha sonrasında marshmallowlarımızı süslemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Eti Puf'tan kardan adamlarımızı hazırladık. Bu şekilde anlattığım gibi poşetlerine koyduk ve altlarını şeritlerle bağladık. Sizler dilediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Ve bu şekilde bir kabımız var. Eğer ki doğum günlerinde falan kullanacaksanız altında köpükleri var. Bu şekilde içlerine batırıyoruz ve çok şık bir sunum oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi eti pufları tamamladık ve marshmallowlarımıza geçebiliriz. Ve marshmallowlarımız için öncelikle bir adet marshmallowumuzu alıyoruz ve bambu çubuklarımıza marshmallowumuzu batırıyoruz. Ucundan çok az çıkarıyoruz ve sonrasında eritmiş olduğumuz çikolatamıza batırıyoruz. Şöyle bir tur döndürüyoruz. Ve sonrasında renkli şekerlemelerimize bu şekilde batırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, Marshmallow'dan doğum günleri için süslemelerimiz hazır oldular. Gördüğünüz gibi bu şekilde renkli şekerlerle çikolataya batırdıktan sonra süsledik ve de çok güzel oldular. Deneyen herkese afiyet olsun dileklerimizi iletiyoruz ve bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın ve lezzetle kalın.